Bugün Elif scooter sürüyor. Dışarıya çıktık. Elif'in scooter sürmesini çekeceğiz.
Anne bak bir şey bir şey.
Sür bakalım anneciğim, bakalım scooter'ını. <gasps> Renginin güzelliğine bakar mısınız? Küçük, tam Elif'e göre. Ne kadar güzel.
Bak bak.
Ne var orada?
Pişi pişi.
Hani bakayım. Anam, kediye bakın. Ay, küçücük, çok tatlı. Miyav. Gel, gel buraya gel.
Anne ben.
Elif bakar mısın? Küçücük yavru daha sanırım. Gözleri bile küçücük. İnanmıyorum. Gel, korkmasın, gel. Gel, gelin bizden korkmasın. Gelin buraya. Hı.
Nerede ben göremiyorum.
Hala mı göremedin?
Evet.
Beyazların arasında ya, o yüzden görünmüyor birazcık. Küçük bir de çok yavru. Bin hadi scooter'ına gidelim biz. Çok tatlıydı ama hala size bakıyor. Elif size bakıyor. Dur dur, bir daha çekmek istiyorum.
Gördüm. Anne.
Pis pis. Çok tatlı.
Geleyim de.
Yavrucuk daha küçücük ya, minnacık. Pisi pisi. Neyse. Korkutmayalım, dursun yerinde o. Gel Öykücüğüm. Ne gördün Öykü? Gördün mü miyavı? Gördün mü miyavı?
Hadi. Hadi anne.
Tatlı mıydı?
Anne. Evet.
Ay.
Anne.
Bakalım Elif. Oo Elif bayağı iyi sürüyorsun ya. İlk gün olmasına rağmen. Ya scooter da kendi gibi çok küçük ve tatlı. Rengi de çok güzel. Pembiş pembiş. Elif'ciğim çok iyi.
Ama oradan nasıl geçeceğim evde?
Geç bakalım, nasıl geçeceksin acaba oradan? Başarabilecek misin? Ama küçük bir şey, başarabilirsin. Geç. Evet, devam et.
Kayar mıyım orada?
Hayır hayır, kaymazsın buradan, merak etme aşağıya. Geç hadi hızlıca. İnip sürmeyi mi tercih ettin? Sen bilirsin. Öykü, pisi pisi çok mu tatlıydı?
Bak.
O orada mı kaldı?
Evet.
Aa, bebiş miydi peki o?
Evet.
Taşları ne yaptın ellerindeki? Bir sürü taş toplamıştın. Nereye attın?
Evet.
Attın gitti mi? Tamam. Devam et bakalım. Evet, oraya güzel çıktın.
Ama tekerlekleri ne kadar toz olmuş bak dışarıda. Hızlandın bayağı Elif. Alıştın sanırım. Öykü.
Hay kızım.
Öykü, ağacın küçüklüğüne bak. Ağacın küçüklüğüne bak, senin kadar. Senin kadar ağaç.
Ay.
Evet.
Ben de bakayım.
Sen de bak bakalım. Sen mi uzunsun, ağaç mı uzun? Bak bakalım.
Onda boyumu ölçeceğim.
Ölç bakalım boyunu. Acaba kim uzun? Biraz yaklaşsaydın. Biraz yaklaş. Evet. <laughs> Düşeceksin. Tamam, sorun değil. Bak bana, bana doğru bak bakalım. Bence aynı boydasınız.
Ama büyüküm.
Sen mi daha büyüksün? Birazcık aynı boydasınız gibi sanki.
Ama
Burada bir yavru kedi vardı. Baban ona bakmaya gitti. Arıyor ama bulamıyor sanırım.
ben de bak.
Evine gitmiş olabilir mi acaba?
Ben de bakacağım. Ama
Evine gitmiş olabilir mi kedi acaba?
baba ben de bakacağım.
Hadi sür de bir bak bakalım scooter'ını. Gitmiş mi kedi? Gitmiş kedicik.
Gel.
Dön anneciğim. Dön bakalım. Tamam, bir bakalım scooter. Elif, burada bir şey görüyorum. Bu ne?
Ne?
Bir açar mısın? Bak şurada kapak gibi bir şey var sanki. Ne konuyor oraya? Ha?
Mişa'ya oyuncak koyabilirsin.
Oyuncak mı koyuyorsun?
Şeker de koyabilirsin.
Şeker de koyuyorsun.
Evet.
Aa, çok iyi. Yani bagaj gibi bir şey mi?
Aa, baba ne yapıyor acaba?
Baba ne yapıyor? Baba top çıkardı. Top çıkardı. Öykü.
Oynamak mı için dışarıda?
Evet. Sanırım oynayın diye çıkardı.
Baba dışarıda oynamak mı için?
Öykü at bakalım bana topu. Öykü.
Mikrofonu.
Öykü nereye attın topu? Tut bakalım. Hoppa. Koş.
Tamam, tamam, şimdi duyumu buraya koyuyorum.
Koydun mu scooter'ını? Top mu oynayacaksın? At bakalım Öykü. At bana, at bana, at. Al Elif'ciğim. Aa. <laughs> Öykü yine taşlara sardı ya. Sen çok mu seviyorsun taşı? Peki. Hoşça kal Elif. At bakalım bana. At oradan at. Hop oradan at. Güzel geldi. Yakala, yakala. Şimdi oradan at bakalım nereye kadar atacaksın. At oradan. Oradan at. Nereye kadar gelecek bakalım. Tut Öykü.
Sen de at.
Hadi kızlar, arabamıza koyalım, evimize gidelim.
Sen de at.
Atın topumuzu arabamıza koyalım.
Tamam mı? Ay Öykü.
Öykü getir kızım, arabaya koyalım gidelim.
Öykü topu aldı kaçıyor.
Getir.
Babası koymasın diye arabaya. Topu aldı kaçtı, geri attı. Oo, güzel attın Öykü ayakla.
Bay bay.
Tamam.
Baba ne?
Evet, arabaya koydu. Bir bay bay yapın bakalım.
Bye bye.
Evimize gidelim şimdi. Scooter'ımız çok tozlandı, onu bir yıkayalım, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz Öykü.
Ay ay ay.